Gülüm ağlaylasın, dilim ağlaylasın, bak gönlümün haline düşüp hayata alacağım. Bu yaşımda çalınay, hezir

Bu zoraya çöp yapar ya bu belanın belanı üstümüzden götür Allahım bu belanın üstümüzden götür Allahım aşk bu belalar biteceğim elim günüm yine şanlı edeceğim sağlam hayat bizimle gideceğim sağlam hayat. bizini ilə gedəcəyik bizim baladan qutura Allah ay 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 amala bulam amala gəyəli Allah laylası gedər bizə əziz olan Azərbaycanımızı qoca nənələrimizi babalarımızı körpə fidən balalarımızı evdə qalaq sağlam olmaq üçün qutuladan qoyalar